Evet, merhaba arkadaşlar. Genel kimya dersini benle dinleyeceksiniz. En son asitleri, bazları görmüştünüz önümüzdeki e, geçen hafta. Şimdi asit baz tepkimelerini ne yapacağız? Size anlatacağız arkadaşlar. Asitlerin, bazların günlük hayatta kullanımından bahsedeceğiz. Şimdi normalde ne demiştik? Genel bir hatırlama yapalım. Asitler suda çözündüğünde H artı iyonu veren maddelerdir. Bazılar suda çözündüğünde O H eksi iyonu verenlerdir. Asitlerin tatları ekşiydi, bazılarının tatları neydi? Acıydı. Günlük hayatta yediğimiz içtiğimiz meyve ve sebzelerin ya da gıdaların genellikle birçoğu asitti arkadaşlar. Temizlik malzemelerinin birçoğu da ki e, neredeyse hepsi de neydi arkadaşlar? Bazik karakterdeydi. E, bu yüzden ne diyoruz? Bazıları acı, işte asitler ekşidir. E, günlük hayattan örnek verecek olursak çamaşır suyu, şampuan, diş macunları bunlar neydi? Bazılardı. E, ve limon, elma, işte ne bileyim kola, e, başka ne olabilir? Çay, kahve, bunlar da neydi arkadaşlar? Asitleri oluşturuyorlardı diyorduk. İçtiğimiz su bile ne olması gerekiyordu aslında? Bazik. Niye? Asitik su içilmez. P H değerlerinin yedinin üstünde olması gerekiyor. Çünkü vücut alkali metallere ihtiyaç duyuyor. Asitler genellikle yapılarında hidrojenle başlıyorlar. Bazıları da neydi arkadaşlar? Yapılarında metalleri bulunduruyorlardı. İyonik bileşiklerde sulu çözeltilere elektriği iletiyordu şeklinde de bir ön hatırlatma yapalım arkadaşlar sizlere. Şimdi bu ön hatırlatmadan sonra şimdi bugün asit bazlar tepkimelerini göreceğiz. Ee, asitlerin ve bazların metallerle tepkimeleri arkadaşlar. Asit ve bazların metallerle, şöyle yazalım. Orta başlık şeklinde yazalım. Evet, asit ve bazların tepkimeleri. Bir, zaten metallerle tepkimelerini göreceğiz arkadaşlar. Önce aktif metallerle diyelim. Şimdi aktif metaller nelerdi? Aktif metaller arkadaşlar bir A ve iki A grubu metalleridir. iki A grubu metalleridir. Bazlarla tepkime vermezler bunlar arkadaşlar. Bazlarla Tepkime vermezler. Asitlerle tepkimelerinden, asitlerle tepkimelerinden ne oluşacak? Asitlerle tepkimelerinden tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Hidrojen gazı açığa çıkar diyoruz. Şimdi bazlar tepkime vermiyor dedik. Aktif metallerden mesela biriyle bir asit tepkimeye sokalım. Mesela sodyum katısıyla, metaliyle arkadaşlar hidroklorik asiti tepkimeye sokalım. Ne çıkacak? Sodyum klorür tuzu artı hidrojen gazı oluşur diyoruz. Ya da bu şey için de olabilir. iki A grubu kalsiyum mesela. E, sülfürik asitle arkadaşlar tepkime verirse e, kalsiyum sülfat tuzu artı ne oluşacak? Hidrojen gazı. Bir de e, nelerimiz var? Evet, iki. Bazıları tepkime vermiyordu zaten ama onu şöyle göstereyim size arkadaşlar gene de ben. Mesela sodyumla sodyum hidroksit tepkimeye girer mi? Girmez zaten. Anlaşıldı mı? Tepkime olmaz. İki, amfoter metallerle. Amfoter metaller neydi arkadaşlar? Şöyle bir kodlama vardı, hiç duydunuz mu bilmiyorum. Sana aldığım çarıkları pabuç mu zannettim ben diye. Ee, böyle bir kodlama yapıyoruz. Bunlar arkadaşlar amfoter demek hem asitle hem bazla tepkime verebilen madde demektir. Amfoter metaller hem asitlerle hem asitlerle hem de bazlarla tepkime verirler. Tepkime sonucunda arkadaşlar tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Hemen bir örnek yapalım. Yine bunlardan da şöyle şuraya örnek gelelim. Şimdi bakın dedik ki hem asitlerle hem bazlarla tepkime veriyor. Örneğin alüminyum arkadaşlar amfoter bir metaldir. Kimle tepkime versin? Fosforik asitle tepkime versin mesela arkadaşlar.
Alüminyum fosfat oluşur. Tuz bu. Ve ne oluşacak? Hidrojen gazı oluşacak arkadaşlar. Alüminyum fosfat ve tuz oluşur. Bir de hidrojen gazı oluşacak. Örneğin e, kimle tepkime versin bir de? Sodyum hidroksitle tepkime versin. Bakın burada da tuz oluşacak da bu biraz farklı bir tuz arkadaşlar. İki metalin bulunduğu bir tuz oluşacak. Burada ee, şöyle yapalım. Evet, hidrojen gazı gene ne yapacak? Açığa çıkacak diyoruz. Evet, üç soy metaller. Adında da olduğu gibi aklınıza gelsin arkadaşlar. Bunlar platin, altın ve bu çok kullanılmıyor, bilinmiyor ama paladyumdur arkadaşlar. Platin biliyorsunuz ki çok değerli bir madendir. Altın da öyledir. Platin altından daha değerli bir maden arkadaşlar. Bunlar asit ve bazlarla tepkime vermezler. Asit ve bazlarla tepkime niye vermiyorlar? Zaten biliyorsunuz ki platin insan vücuduna takılan bir metaldir arkadaşlar. Bundan dolayı zaten ne yapmıyor? Ee, insan vücuduna takıldığı için asit ve bazlar tepkime vermiyor. Çünkü vücudumuzda bulunan kan baz mesela. Ee, ondan sonra işte midede bulunan e, maddeler asit, bağırsaklarda hepsi. Bunlar bu şekilde özellik taşıdığı için arkadaşlar tepkime vermiyor. Platin zaten çok değerli bir madendir. Bunlar sadece kral suyuyla tepkime verirler arkadaşlar. Sadece kral suyu ile tepkime verirler. Şöyle düşünün. Zaten arkadaşlar e, tamam altın içinde bakır var evet, ama tepkime verseydi e, bizim işte süs eşyası olarak kullandığımız o takıların hepsi ne yapardı arkadaşlar? Kararma yapardı. Dikkat edin mesela gümüş bir süre kaldığı zaman kararma yapıyor. Ama altın hiçbir zaman bir yerde kalsa da işte açıkta kalsa da elinizde takılı olsa da işte bulaşık yıkasanız da yemek yapsanız da ne yapmıyor? Hiçbir şekilde tepkime verip kararmıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü hiçbir şeyle tepkime vermiyor zaten bunlar. Şimdi bir de arkadaşlar yarı soy metaller var. Son zaten bu tepkimelerdeki şeyimiz arkadaşlar. Yarı soy metaller.
Onları şu tarafa yazayım, daha net görün. Biraz e, şey farklı. Birkaç tepkimesi var yazacağımız, bilmeniz gereken. Yarı sol metaller de arkadaşlar civa, gümüş ve bakır. Civa, gümüş ve bakır. Bunlar asit ve bazlarla tepkime vermezler arkadaşlar. Ee, bazlarla tepkime vermezler. Zaten metal oldukları için bunların oksitleri bazik özellik gösterdikleri için tepkime vermiyorlar arkadaşlar. Asitlerle de zayıf asitlerle tepkime vermiyor. Kuvvetli asitlerin hepsiyle de tepkime vermiyor. E bunların tepkimeye girebilmesi için ortamda oksijen olmalı arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki sadece kuvvetli, bakın kuvvetli ve oksijenli asitlerle tepkime verirler. Tepkime sonucunda yok, şöyle yazalım. Oksijenli kuvvetli asitimiz iki tane var. Biri sülfürik asit arkadaşlar, diğeri de nitrik asit. Tepkime sonucunda bakın burada hidrojen gazı çıkmıyor. Buradan ayırt edebilirsiniz. Yani diğerleri mesela verdiği zaman çıkan gaz farklıdır dediği zaman bu üçünü bilirseniz ayırt edersiniz. Tepkime sonucunda tuz, su ve gaz çıkışı olur. Bir tanesini yapalım mesela. Bakır arkadaşlar örneğin sülfürik asitle tepkimeye girsin. Bakır sülfat artı S O iki gazı artı arkadaşlar su oluşur. Aynı zamanda bakır arkadaşlar nitrik asitle tepkimeye girsin mesela. Nitrik asitin iki çeşidi var. Bunu iki ayrı tepkimede göstereceğim size.
Bir derişik vardır arkadaşlar nitrik asit. Bu da derişikte sadece tepkime verir. Seyreltik sülfürik asitle tepkime vermez arkadaşlar. Ama nitrik asit çok kuvvetli olduğu için hem seyreltik hem derişikte tepkime verir. Mesela bakır iki nitrat olsun bu. Ondan sonra burada N O iki gazı çıksın. Seyreltik derişik olduğu için N O iki gazı oluşur ve su oluşur. Burada da arkadaşlar gümüş bir nitrat olsun mesela. N O gazı oluşur artı sülfürik asit oluşur diyoruz. Yani burada açığa çıkan gazlara dikkat etmeniz gerekiyor. Farklı olması açısından. Bir de not olarak, son olarak bakalım bir süremiz var mı? Evet, bir de not olarak arkadaşlar. Asitler kalsiyum ya da asitlerin kalsiyum karbonat ile, bunu bilmeniz gerekiyor, tepkimesinden tuz ve karbondioksit gazı oluşur. Tuz ve karbondioksit gazı. Mesela diyorum ki sülfürik asit kalsiyum karbonatla, kalsiyum karbonat bir tuzdur arkadaşlar. Ama yapıda bu olduğu için asitlerle tepkimesinden karbondioksit gazı açığa çıkar. Kalsiyum sülfat artı karbondioksit artı H iki O dediğimiz su oluşur. Tepkimemiz zaten denk. Burada dikkat etmeniz gereken karbondioksitin açığa çıkması. Bir sonraki derste görüşürüz.